Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Ama nasıl bir oyun? Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Murder Mystery üç diye çok güzel bedava bir oyun. Yani şu an menüye girdiniz. Yani şu kutuya doğru tıkladınız mı arkadaşlar? Pardon arkadaşlar. Bu oyunda her şey bedava arkadaşlar. Bak girdiğinizde sıfır lira yazıyor. Gördünüz mü? Çok güzel. Mesela Epic'ten, en iyi Epic'ten. Bak bu sıfır lira. Gördünüz arkadaşlar, yani bak bu common momon diyor ya arkadaşlar, bunlar e, bunlar common. Yani kötü şeyler bunlar, kötü. Bunları açmayacağız zaten, biz en iyisini açacağız direkt. sıfır lira zaten bunların hepsi. Şimdi burada şeyler falan var. Böyle şeyler var. Efektler, efektler hep bak bu efektler efektler hep bir lira bunlar. Petler, petler bir lira. Kutuda kutu vardı şu kutularda. Petler de bir lira. Efektler de bir lira. En efekt hangisini alacağız? En efekt şu. Bunları alacağız. bir lira yani ya, bir lira. Radyolar da bir lira. En iyisini alacağız tabii ki. Bak şu dört. Şu beşi arkadaşlar en iyisi. Çok güzel bir oyun. Murder Mystery üç. İnanılmaz güzel ya. Bedava her şeyi. Ben çok sevdim oyunu. Hemen biraz kutu açalım istiyorsanız. Şunları açalım mesela. Bu dedim. İnşallah adam gibi bir şey çıkar. E bak en iyisi şu morlar. Pembe pembe olanlar. Oh, uf. Kılıca bakın. Ben bundan çıkartmaktan doyamıyorum ya. O kadar güzel ki kılıçlar. Şu en iyi turuncu. Turuncu çıkacak. Turuncu renkteki yeniler. Lütfen güzel bir şey. Lütfen lütfen. Ay bir ne yapayım ben bunu ya? Ne yapayım ben bunu? Doğru değil mi arkadaşlar? Açmaya devam ediyorum. Lütfen güzel bir şey. Lütfen güzel bir şey. Lütfen. Lütfen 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 lütfen. Vereceğin şeyi tüküreyim ben senin. Biraz da şu kutudan açalım arkadaşlar. Bundan çıkması daha iyi şeyler çıkar bundan diye düşünüyordum ki oyun başladı. Şerifim. Arkadaşlar şerifim. Bir dakika şey ben hemen şuradan ben şerif şeyinden açayım.
Adam gibi bir şey çıksın. Takamam diye düşünüyorum çünkü oyundayım. Oyunda olduğum için biraz zor. Güzel bir skin çıktı. Okey. Takabilecek miyim bakayım. Kutuya geldik mi? Bıçağımızı şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hah değişti. Aha değişti lan. Şimdi sıçtım senin ağzına. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu oyun güzel bir oyun. Ben biraz şey yapmıştım. Bakmıştım oyuna. Şu an ölüm çok çok hissime vurduydu. Öleceğim demiştim. Herhalde yukarıdaki adamdı. Ama biz devam edelim yine şöyle. Bakmaya. Uf, çok güzel ama. Çok güzel. Şu falan çok güzel şu. Şu ekranı hemen kapatalım. Şöyle ben şey yapmadığım için benim şeyimi silahımı almış. Ve başka birisini öldürmüş. Beşim var. Nice. Bundan açmaya devam edelim. Güzel bir şey çıkarsa arkadaşlar takacağım. Çünkü bu oyun çok güzel. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Uf, kılıç da bayağı güzelmiş ha. Aha yine oyuna giriyoruz. Murder. Hadi. Murder. Ne olduğumu görmedim ki. Oysa murder'ımdır. Üf, güzel bu. Bak ben bunu takacağım. Neyim? Yok. Şeyim. Masum. Üf, katil bıçakla öldürüyor herkese. Katil sıkıntılı. Kutuya gelelim. Şunu takalım. Efsane bir güzel bu ya. Lan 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 lan. Korkuyorum ha. Şimdi çıkacağım, biri beni öldürecek. Oha lan, bura haşlama patates yapmış adam bildiğim buraları. Ben geri dönerim arkadaşlar çünkü bayağı korktum. Abi ona bak. Orada kıyamet olmuş, kıyamet. Bütün herkes ölmüş. Bak bunlar falan yok zaten hep. Bir tane şeyim varmış normal arada.
Ben buradan aç deyip bir tane daha deyip hemen efektlere geldiğimizde en iyi efekt hangisi ise onu alıyorsun. Bu bir lira. <laughs> bir lira. Petlerden de şimdi kutu açacağım diyeceğim de şu kutu. En iyisi tabii ki şu. Da onu çıkartmak için zor biraz. Da öldürdü beni adam. Şu ekran bir gidebilir mi? Gidebilir mi? Gidebilir. Murdur da gebertmiş. Şu ekran gidebilir mi? Ha gitti. Şuna bir bakalım diyeyim. Şu şöyle de çıkabilir böyle elmas elmas parlıyor böyle. Fire fire. Bakalım buna bakalım buna bakalım. Güzel bir pete benzettim. Pet diyelim. Abi şuna bak. Şuna bak. Üf, bu ejderha buldum. Bu da ejderha. Murder. Hayır. Masum. Innocent. Hemen arkadaşlar şey dediğimizde de mesela şunu alacağım. Direkt. Bunu alacağım. Öldüm. Hep ölüyorum. Ölüyorum. Ben tekrar boyumu yapalım. İlk sırayımız var ondan sonra. Ne olsun bir de? Bu ne? Alıyorum kafama göre işte arkadaşlar. Şunu da şunu da alayım. Şunu da alayım. Ben zenginim nasılsa al. Al bas parayı bas parayı bas parayı satayım. Bas parayı. Buradan çıkalım arkadaşlar. Başka bir şey mesela. Buradan böyle ne alalım? Hangisi alalım? Bak şunu alalım. Hareket yaparız belki. En iyi hangisi? Bunlar mı? Oyuncaklara geldiğimizde şey alacağım bak. Bak izleyin. Money. Her yere para bırakacağım arkadaşlar şimdi. Heh geldi. Sprey alacağım. Ne işe yarıyorsa artık. Arkadaşlar bu arada siz de bu oyuna girip oynayabilirsiniz. Ücretsiz bir oyun, bedava yani. Çok güzel. Ejderha da yanında uçuyor zaten.
Abi çok güzel bir oyun. Şöyle bir kapışmayı bekleyelim. Bir el atalım arkadaşlar. Bir el atalım. O ne lan adamın şeydeki. Lan o kaya değil mi? Aynen kaya o. Çok güzel, ben kaya alacağım ya da. Alabilirim, alabilirim. Şöyle bir menüyü tekrar edeyim. Şu radyolara bakalım. Şu. Şu radyoyu alacağım ben. Şu hemen menü deyip tekrar karton kutuya geldik mi? Tak hadi tak tak tak. Tak şunu tak şunu. Efektler dedim mi? Tak şunu tak taksana. Al tak. Hı. Takılmış. Ha, şimdi buradan hangi efekti seçsem? Tabii bir tane efekt seçebiliriz ya. Öyle keşke öyle bir şey olmasaydı ya. Keşke öyle bir şey olmasaydı ya. Yani şu an yürüme şeysi var. Atması var. X-ray var. Görme. Hangisini seçsem bilmiyorum. Şu atmayı bir seçeyim. Bak şunu seçeyim. Ne alakası artık. Ah, yine geldi. Üf, kılıca bak be. Kılıca bak be. Şu kılıca bak be. Şu kılıca bak be. Yoksa iki tane seçebilir miyiz? Bir dakika. Deneyeyim bir şansım yok. Yok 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 yok. Yok öyle bir şey. İlk sırayı da kullanacağız. Şimdi ben bir oyun bekliyorum. Hadi şimdi oyuna gireceğiz. Map'ler var burada. Aha seçemedim. Hadi hadi. Murder murder murder. Aha arkadaşlar bu sefer murder'ım. Bir de para elim alayım. Para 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 dökülmüyor elimde. Bu ne? Uyu dökülüyor para para para. Zengin. Gelin gelin zengin olmaya gelin. Niye vuramıyorum adamlara? Gençler anlamadım. Ama siz de oyuna gelip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bay bay. Görüşürüz.